Merhabalar, Yol Arkadaşım Podcast'ine hoş geldiniz. Bu seride öğrencilerimizin Kanada'ya uzanan birbirinden farklı deneyimlerine ve hikayelerine tanık oluyoruz. Bugün konuğumuz İzgi. Bize hem bu süreçte yaşadıklarını hem de C C ile nasıl bir yolculuk geçirdiğini, e, bugün bizlerle paylaşacak.
Hı hı.
İzgi, seni önce biraz tanıyalım istersen.
Ben İzgi.
Buraya Tamam.
<chuckles> Emm, şu anda on beş yaşındayım ve burada dokuzuncu sınıfı bitiriyorum.
Hı hı.
Eee, Türkiye'de İzmir Kız Lisesi'nde okuyordum. Buraya geldiğimde tekrar dokuzuncu sınıftan devam ettim küçük bir yaş farkından dolayı. Evet, böyle.
Hı hı. Evet, senin Kanada'ya gelişin biraz daha standardın dışında oldu diyebilirim. Çünkü normalde hani birçok öğrenci Eylül'de geliyor, burada tam yıl okuyor.
Hı hı.
Sen, e, yarı dönemden geldin aslında. Ocak başlangıçlı geldin.
Evet.
Şimdi ilk dönemin bitti.
Hı hı.
E, nasıl bir deneyim oldu senin için yarı yılda gelmek Kanada'ya Ocak ayında? Aralık'ta mı gelmiştiniz?
Evet, aralığın başında gelmiştik. Eee, Kanada'ya aralık ayında gelmek tabii ki biraz değişik oldu bizim için de çünkü tam kışın ortasına geldik.
Evet.
Eee, hepimiz böyle soğuk bir kışla karşılaşacağımızı biliyorduk fakat, eee, biraz sürpriz oldu bizim için de. Bu kış sanırım en soğuk kışlardan biriymiş Toronto'da da. Eee, o yüzden hiç alışık olmadığımız bir hava durumunun içine gelmiş olduk aslında.
Evet. İzmir'den Toronto'ya.
Evet.
Peki yani Türkiye'deki eğitim deneyimin, hani son, e, dokuzuncu sınıfı orada okumuştun tabii ilk başında.
Hı hı.
Buradaki eğitim deneyiminle, e, nasıl bir farklılığı vardı? Yani dokuzuncu sınıfı ilk dönem Türkiye'de okumakla ikinci dönem burada okumak arasında akademik anlamda veya sosyal anlamda.
Aaa, şöyle, aslında Türkiye'de genel olarak akademik başarıyı ön planda tutarlarken buradaki eğitim sisteminde daha çok sosyal, emm, ilgi alanları öğrencilerin ön planda tutuluyor. Bunu fark ettim. Benim için, yani, en büyük, eee, farklılıklardan biri buydu Türkiye ile Kanada eğitim sistemi arasındaki.
Hımm. Peki sizin yani Kanada fikri nereden başladı? Hani dokuzuncu sınıfa sen başlarken Türkiye'de ben aslında Kanada'ya gitmeyi düşünüyorum birkaç ay sonra mı dedin, yoksa okula başladıktan sonra mı bu fikir doğdu? Yani hedefin neydi buraya gelirkenki?
Imm, ailem zaten bu Kanada'ya gelme konusunda daha önce çok araştırmalar yapıyordu. Beni de tabii ki bir aşamadan sonra bilgilendirmeye başladılar bu konu hakkında.
Hı hı.
Ben aslında buraya gelirken, eee, hiç yurt dışında okuma gibi bir fikrim yoktu. İstemiyordum buraya gelmeyi. Çünkü ben L G S sınavına girdim ve L G S sınavında iyi bir puan alarak, emekliğimin, emeklerimin karşılığını alarak İzmir Kız Lisesi'nde okumaya başladım ve buraya gelmenin emeklerime biraz yazık olacağını düşünüyordum açıkçası.
Hı. Hı hı.
Ama, eee, bir noktadan sonra Eee, buraya gelmenin benim için ne kadar güzel ve büyük bir deneyim olabileceğini, tamamen farklı bir ülkede, farklı dilde bir eğitim almanın benim ilerideki akademik hayatım boyunca beni ne kadar fazla öne geçirebileceğini, eee, fark ettim ve hep birlikte buraya gelmeye karar verdik ailemle.
Hı hı. Tamam. Ailecek bir karar verildi. Belki ilk başta karar verilmedi ama hani Kanada olabilir mi? Konsept olarak araştırılıyordu herhalde.
Hı hı.
Bu noktada bizimle nasıl tanıştınız C C ile?
Evet. Tanışmamız bence çok güzel oldu. Çünkü, yani, sizinle tanışmamış olsaydık her şey bu kadar yerli yerinde ilerler miydi bilmiyorum açıkçası. Bütün evraklar benim gördüğüm kadarıyla çok düzenli, her şey yolundaydı.
Hı hı.
Bütün süreç boyunca da bize destek oldunuz zaten hep, yani, gelmeden önce ve geldikten sonra da hiç bağımızı koparmadık sizinle ve bu bizim için güzel bir şans oldu.
Tamam, sağ ol güzel sözlerin için.
<chuckles>
Eee, peki okula ilk başvuru sürecinde sen daha Türkiye'deyken Kanada'daki lisene ilk başvuru süreci seni en çok zorlayan ne oldu?
Okul seçimi aslında en önemli faktörlerden biriydi benim için buraya gelirken.
Hı hı.
Çünkü nasıl bir ortamda eğitim alacağım, eee, nasıl insanlarla birlikte olacağım çok önemliydi yani.
Okul seçimi demişken hani senin için, eee, doğru okulu bulma sürecindeki önemli faktörler neydi?
Ben buraya gelirken en büyük önem verdiğim şeylerden biri aile ortamı olmasıydı okulumda.
Hı.
Yani, direkt böyle herkesin zaten kaynaşmış olduğu bir ortama yarı dönemde giriş yapmak istemedim açıkçası.
Hımm.
Çünkü tamamen farklı bir ülke, farklı bir dilde eğitim almaya başlayacağım. Bu yüzden aile ortamının ve samimiyetin olduğu bir okulda, küçük bir yerde başlamak ve herkesin birbirini tanıdığı, bildiği bir yerde başlamak benim için önemliydi ve buna göre bir okul seçimi.
Hı hı. Bizim için de hani öğrencinin ilgi ve isteklerini anladıktan sonra hani kendilerine çeşitli okulları tanıtırken, eee, bazı faktörlere dikkat ediyoruz.
Hı hı.
Eee, senin için de hani onun farkındaydık. Sonuçta burada devlet okulları ya da bazı okullar çok büyük olabiliyor. Öğrenciler belki birinci sınıftan beri birlikte büyüyorlar, ilerliyorlar.
Hı hı.
Aaa, hem okul kalabalık olabiliyor, sınıflar kalabalık oluyor. Eee, o yüzden hani ilk geldiğinde en azından ilk dönem için hani, eee, bu tarz bir okulda olmanın bizde faydalı olabileceğinden, eee, olabileceğini düşünmüştük yani.
Hı hı.
Düşündüğün gibi, beklediğin gibi okul çıktı mı Kanada'ya geldikten sonra aradıklarını bulabildin mi?
Evet, ben aradıklarımı tamamen bulduğumu düşünüyorum. Güzel bir okul seçimi yapmışız. Eee, çünkü okulum hem küçüktü, ilk başta ne kadar arkadaş edinmeye çekinsem de sonradan herkesin yeni olduğunu ve herkesin aslında arkadaş aradığını fark ettim. O yüzden bir süreden sonra okuluma gerçekten alıştım ve o aradığım aile ortamı ve samimiyeti bulduğumu düşünüyorum.
Hı hı. Peki hem okul seçimi olsun, ilk başta hani siz daha Türkiye'deyken görüşmeler olsun, okul başvurusu olsun ve de siz Kanada'ya geldikten sonraki süreçte Eee, bizim hani biraz daha böyle kişiselleştirilmiş, eee, bir bakış açımız, burada hani Kanada'ya gelince destek oluyoruz vesaire. Eee, bu danışmanlık süreci sence nasıl bir fark yarattı sende?
Şöyle, aslında hangi ülkeye gidersek gidelim bir yurt dışına çıkmadan önce orada bulunmuş, uzun yıllar boyunca bulunan birinden, onların deneyimlerinden yola çıkarak fikir üretmek kesinlikle bence çok büyük bir avantaj. Çünkü siz uzun yıllardır buradasınız ve olabilecek bütün, emm ihtimalleri, karşımıza çıkabilecek zorlukları aslında kısmen biliyorsunuz ve tahmin edebiliyorsunuz ve bizim için de bu karşılaşabileceğimiz zorlukların farkında olmak gelmeden önce bence güzel bir avantajdı yani.
Hı hı. Hı hı. Süper. Eee, konaklama konulu da sizlerle çok vakit harcadık. Eee, hani okulun Toronto Downtown içinde sayılır.
Evet. Hı hı.
Eee, Toronto gerçi ufak bir yer ve o anlamda belki biraz İzmir'e benziyordur ama toplu taşımayla hani bir yerden bir yere hızlı bir şekilde gidilebiliyor normalde.
Hı hı.
Birçok kişi hani Toronto Downtown'da yer bulamıyor. Özellikle kısa süreli bir şekilde hani Kanada'da gelip burada kalınamıyor. İlk başta hep bir yıllık böyle uzun süreli kontratlar vesaire yapılıyor. Am, sizlere hani güzel bir çözüm bulduğumuzu düşünüyoruz o anlamda. Sen ne düşünüyorsun?
Evet, ben de kesinlikle öyle düşünüyorum.
Eee, nasıldı yaşadığınız yer?
Çok, eee, güzel ve merkezi bir yerde ev bulduk ve bence bu tamamen çok güzel bir şans. Eee, çünkü tam downtown'da olmak, her yere istediğiniz zaman çok kısa bir sürede ulaşabilmek her şeye, bu, eee, gerçekten bir artı downtown'da olmanın. Eee, ve okuluma da gerçekten ulaşım çok hızlıydı. Yani metroyla çok on beş dakika içerisinde okulumda olabiliyordum.
Hı hı.
Eee, aynı zamanda hava durumu da çok etkiliydi, hani, bu okula ulaşım sürecinde. Çünkü hiç bilmiyoruz burayı geldiğimizde ve downtown'da olduğumuz için çok kısa sürede, eee, az ulaşım, eee, aracı kullanarak, eee, okuluma gidebilmek benim için önemliydi.
Hı hı. Doğru. Yani sen otobüs değiştirip sonra metro değiştirip kırk beş dakikada okuluna gidiyor olsaydın büyük ihtimalle kışın biraz daha zorlu geçebilirdi.
Evet. Muhte-
Eee, gerçekten bu kış hani tam hatırlayamadım ama son kırk yılın en soğuk kışı vesaire deniyordu sanırım.
Hı hı.
Eee, havalar ne zaman sence biraz daha iyileşmeye diyeyim yani? Hani zaten son bir aydır, e, geçen konuşmamızda da bahsediyorduk. E, yaz geldi yani aslında.
Evet.
Ama ne zaman hani biraz daha Toronto'nun havasal anlamda da keyfini çıkartmaya başladınız?
Bence tam olarak nisanın ortasına kadar Toronto'da yaz gelmeyeceğini düşünüyordum. Çünkü en son nisanın ortasında kar yağıyordu. Bu benim daha önce hiç karşılaşmadığım bir durumdu. Eee, ama bence mayısın sonlarına doğru iyice havalar güzelleşmeye başladı.
Hı hı.
Yani tam artık yaz geldi diyebiliriz.
Evet. Yani Türkiye'de biz şey diyoruz, hani Mart kapıdan baktırır, eee, şeyi var, lafı var.
Hı hı.
Burada da o biraz daha hani Nisan kapıdan baktırır, kazma kürek yaktırır ama Mayıs sonu dediğin gibi yani geçen yıl Mayıs ortası gelmişti.
Evet.
Bu yıl Mayıs sonu geldi.
Hı hı.
Ama burada hani üç üç buçuk aylık bir yaz var. Haziran, Temmuz, Ağustos'ta böyle geçiyor.
Evet.
Şimdi kimileri liseye kendi başına geliyor veya burada başka bir aile yanında kalıyor. Sen o anlamda bence çok şanslıydın.
Hı hı.
Eee, çünkü ailenle birlikte gelmiştin. Eee, Türkiye'deki hani heyecanınızı tabii anlıyoruz, ona da ortak olmaya çalıştık. Geldikten sonra da ortak olmaya çalıştık ama siz buraya havaalanına ilk indiğinizde, yani Kanada'ya ilk geldiğinde, belki sonraki sabah uyandığınızda neler hissetmiştin?
Kendimi gerçekten ülkemden çok uzakta hissetmiştim. Çünkü aslında daha önce, hani, Avrupa'daki birkaç ülkede bulunmama rağmen, yani yurt dışı deneyimim olmasına rağmen buraya gelmek kesinlikle tamamen farklı bir durum.
Evet.
Çünkü, hani, gerçekten bütün ailenizden, dostlarınızdan bu kadar uzak olduğunuzu hissediyorsunuz ve bu benim için çok önemli bir şeydi. Eee, o açıdan biraz zorlandım diyebilirim.
Evet, ya bence bunları transparan paylaşman çok önemli. Hani olabildiğince de bu tarz şeyleri de paylaşalım.
Hı hı.
Eee, çünkü herkesin bir alışma dönemi olacak. O alışma dönemi kimi insanlar için bir hafta, kimi insanlar için bir ay, kimi insanlar için üç ay.
Evet. Hı hı.
Eee, ama hani senin de günün sonunda biraz daha alıştığını görüyorum. Sizin de okulunuzda, eee, galiba mezuniyet töreni tarzı bir event vardı.
Evet. Hı hı.
Sen de ona katıldın, izledin galiba.
Evet.
Nasıl geçti senin için o süreç?
Çok güzel geçti benim için. Öğretmenlerimi tekrar gördüm, onlarla vedalaştım, arkadaşlarımla vakit geçirdim. Hatta hepimiz, eee, yıllıklarımıza, birbirimizin yıllıklarına imza attık birbirimize anı kalması için.
Hı hı.
Çok güzel, böyle, etkinlikler yaptık. Onlarla vakit geçirmek çok güzeldi.
Çok güzel. Yani Türkiye'den uzaklaşıyorsun, yeni bir ortamdasın, İngilizce konuşuluyor, hani yeni arkadaşlıklar kuracaksın, bir taraftan akademik anlamda da başarı göstereceksin ama kültürel olarak alışman sence zaman aldı mı? Yani hem arkadaşlık kurmak anlamında soruyorum bunu hem de öğretmenlerle iletişiminde akademik anlamda.
Hı hı. Aslında ben bunun biraz zor olabileceğini düşünmüştüm ama buraya geldikten sonra ve okula başladıktan sonra birçok farklı milletten uluslararası öğrencilerin burada olduğunu ve, hani, herkesin farklı kültürlere sahip olduğunu yaşayıp gördükten sonra aslında çok da zor olmadığını fark ettim. Çünkü sonuçta hepimiz insanız ve hepimiz, eee, tek bir noktada, tek bir dilde buluşup anlaşmaya başlayınca, eee, her şeyin yerli yerinde ilerlediğini gördüm.
Kanada'da Waterloo Üniversitesi diye bir üniversite var.
Hı hı.
Yani zaten Kanada'daki üniversitelerde çok fazla sayıda hani dünyanın ilk iki yüz ellisinde olan var, ilk yüzde olan var, ilk ellide olan var.
Hı hı.
Waterloo Üniversitesi de bunlardan bir tanesi. Ee, onlar da her yıl lise öğrencilerine çeşitli sınavlar yapıyor. Bildiğim kadarıyla fen için yapılıyor, matematik için yapılıyor. Sen de bu sınavlardan birine girdin bu yıl.
Hı hı. Evet.
Nasıl geçti? Yani sadece girdin mi yoksa bir başarı gösterebildin mi?
Aslında şöyle oldu: Benim böyle bir sınavdan haberim yoktu. Matematik öğretmenim bu sınavın yapılmasından bir gece önce, eee, bana haber verdi. "Böyle bir sınav var, katılmak ister misin İzgi?"
Hmm.
dedi. Ben de "Neden olmasın?" dedim. Kendimi denemiş olurum diye düşündüm ve ertesi gün bu sınava girdim. Bu sınavın sonunda da, eee, dünya çapında ilk yüzde yirmi beşe girdiğim için puan sıralamasında bir, eee, sertifika aldım ve okulumda da en iyi puanı aldığım için, eee, bir madalya aldım. Evet, bu şekilde oldu.
Çok tebrikler. Yani buraya yedi aylık bir eğitime, hatta eğitim süresi belki de beş altı aydı.
Hı hı.
E, bir madalyayla dönüyorsun. Bu sadece dokuzuncu sınıflara yapılan bir sınav mıydı yoksa dokuz on mu? Nasıl bir sınavdı? Kimler katıldı?
Eee, bütün lise seviyelerinde yapılıyor diye biliyorum. Hepsi mi emin değilim ama dokuz, on ve on bir için yapılıyor diye biliyorum Pascal Contest adlı bir Evet.
Pascal Contest. Seneye de girer misin böyle bir sınava?
Kesinlikle. Yani bu sınavın yapıldığı bütün, eee, li lise seviyelerinde artık gireceğimi düşünüyorum.
Çok tebrikler çünkü hiç hazırlanmadan, hani bir gün öncesinden duyarak böyle bir sınavı hem mental anlamda hem akademik anlamda hazır olmuş olman ve başarı göstermiş olman bizim için de çok büyük bir gurur.
Hı hı. Evet.
Eee, bu tarz sınavlar üniversite başvuruları yaparken, özellikle Waterloo Üniversitesi'ne de başvururken faydalı oluyor. Orada da soruluyor böyle bir sınava girdin mi diye.
Hı hı.
Girdiysen de nasıl bir derece yaptın diye.
Hı hı.
Senin de orada evet diyebiliyor olmanın yarın öbür gün okul başvurularında büyük bir faydası olacaktır.
Hı.
Sen bu yıl Fransızca dersi alıyor muydun?
Evet, alıyordum. Ben bu yıl ilk defa hayatımda Fransızca dersi almaya başladım ve Fransızcayı çok sevdim. Eee neden olduğu hakkında bir fikrim yok fakat Fransızcayı bundan sonra bırakmayı kesinlikle düşünmüyorum nerede olursam olayım. Bu dili öğrenmek ve konuşmak istediğimin farkına vardım. Eee, Fransızca öğretmenim de aynı zamanda çok tatlı bir insandı kendisi. Oy onun da etkisi vardır muhtemelen. Eee, ama çok güzel etkinlikler de yaptık okulda olsun, sınıflarda, derslerde ve çok hoşuma gitti.
Evet, yani bir ders sevip sevmemende öğretmenin etkisi çok büyük bence de.
Hı hı.
Ve Fransızca Kanada'nın ana dili ama hani Quebec bölgesi dışında pek de konuşulmayan ya da insanların pek de bilmediği bir dil.
Evet.
O yüzden hani Fransızcayı A iki seviyesinde bile konuşmak yarın öbür gün büyük bir fayda sağlayacak sana hem üniversitede hem üniversite sonrasında Kanada'da olduğun takdirde diyeyim yani.
Hı hı.
Eee, ama tabii ki bu kadar genç yaşta başlıyor olman da, hani, lisede de devam edeceğini varsayarsak Fransızca eğitimi, Türkiye'deyken de devam etme opsiyonu olacak mı?
Hı hı. Evet, yani o opsiyonu sağlayacağız diye düşünüyorum.
Hı hı. Tamam. Bir de okulunuzda galiba bir bir festival yapıldı. Sen de bu festivalde bir rol oynadın.
Hı hı.
Biraz festivalden bahsetmek ister misin?
Evet. Eee, okulumuzda Fransızca bir etkinlik yapıldı. Eee, küçük bir Fransız kafe canlandırdık aslında ve, eee, bu Fransız kafe etkinliğinde ben de öğretmenime ve arkadaşlarıma çok, eee, yardımcı olduğum roller, alanlar vardı. Emm, bunun dışında, işte, Fransızca sunum hazırlama ve bunları sunma çok güzel deneyimler oldu benim için.
Bu süreçte kimlerden destek aldın?
Bu süreçte, yani, benim en büyük destekçilerim annem ve babam. Eee, her zaman olduğu gibi.
Evet.
Eee, onlar her zaman benim yanımdaydılar. Hem kötü günlerimde, modum düştüğünde çünkü bazen oluyor, yani, hava kötü oluyor, hiç güneş çıkmıyor bir hafta boyunca ve kendimizi iyi hissetmeyebiliyoruz. Ama, eee, bir süre sonra bunun da, hani, bu Kanada'daki yaşamın bir parçası olduğunu öğrenip alışınca her şey, eee, daha güzel oldu.
Hı hı. Peki, kendini bu sürecin başındaki hâliyle karşılaştırdığında nasıl bir fark görüyorsun? Yani iki bin yirmi dört Aralık ayındaki İzgi ile iki bin yirmi beşin şu an haziran ayındayız. Haziran ayındaki İzgi arasında nasıl bir fark var sence?
Bence dil açısından konuşacak olursam çok büyük bir fark var.
Hı hı.
Çünkü ben Türkiye'deyken tabii ki herkes gibi İngilizce dil eğitimi alıyordum. Herkes ne kadar alıyorsa ben de bir İngilizce bilgim vardı. Ama, eee, buraya geldiğimizde o bildiğimiz İngilizce gramer birazcık daha farklılaşıyor. Çünkü burada konuşmaya geldiği zaman durum, eee, biraz daha farklı hissediyor insan kendini. Bazen çekiniyoruz. Ben de mesela çekiniyordum ilk buraya geldiğimde. Hani, orada biri bir şeyler yapıyor, etkinlik yapıyorlar. Ben onların gidi yanına gidip, hani, "Ne yapıyorsunuz?" diye sormaya çekiniyordum açıkçası.
Evet.
Çünkü ya ben bir şey sorarsam, onların bana sorduğu şeye cevap veremezsem, bu korku bende vardı. Ama, eee, oradaki insanların da, hani, çok iyi İngilizce konuşmadığını ve benim de aslında onlarla konuşabildiğimi, anlaşabildiğimi fark ettikten sonra biraz daha aslında samimi bir ortam olunca, eee, insanlarla anlaşmak çok kolay oldu. Aslında İngilizce dil eğitim dil konusunda biraz daha öz güven kazandım diyebilirim.
Hı hı.
<chuckles> Okay, yok haklısın.
Diyebilirim.
Yani biz hep Türkiye'deyken hani bir şekilde bir akademik anlamda İngilizcemiz gelişiyor. I E L T S, kağıt üstünde İngilizcemiz belki var, okul yeterli görüyor vesaire ama, eee, burada hani kendine bir hayat kurabilmek için, arkadaşlıklar oluşturabilmek için biraz daha farklı bir İngilizce tipi gerekiyor yani.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Onu da buraya geldikten sonra öğrenebiliyorsun ve bizim düşüncemiz hani ne kadar erken gelinirse o kadar çabuk alışıldığı yönünde.
Evet.
E, ne kadar erken gelinirse hani sonrası üniversitesidir, kolejidir vesaire hani güzel, önemli eğitimlerde hani burada vaktini verimli geçirebilmen için alışman açısından da biraz fayda sağlıyor diye düşünüyoruz. Peki buraya geldikten sonra hani özgüven kazandım dedin ama kendini hangi konularda daha özgüvenli ve belki de başarılı olduğunu hissediyorsun ya da düşünüyorsun?
Hı hı. Emm, buraya geldiğimde fark ettiğim en önemli ve güzel şeylerden biri, eee, bir başarılı derslerinde ve sosyal anlamda başarılı bir Türk öğrencinin dünyadaki konumunu görmüş oldum aslında.
Hı hı.
Yani buraya geldiğimde bunu gerçekten fark ettim, iyi ve kötü yanlarıyla.
Hı hı.
Eee, ortalama bir Türk başarılı öğrencinin buradaki konumunu görmek benim için gerçekten en önemli şeylerden biri oldu.
Okay. Sen yani ortalama üstünde bir bence öğrencisin kesinlikle.
<chuckles>
Yani biz seninle ilk tanıştığımız andan itibaren hani, eee, Zoom'daki soruların, eee, iletişim kuruyor olmamız, amm, fikirlerin hakkında hani bilinçliydin.
Teşekkürler.
Buraya geldikten sonra da, aaa, süreci güzel yönettiğini düşünüyoruz. Amm, buraya gelmeden önce hani bazı planlarınız vardı. Burada eğitim alırken de biraz daha planların şekillendi. Aaa, on, on bir, on ikiye hani burada da devam edebilirsin. Türkiye'ye de dönebilirsin. Siz, eee, bu eylül için en azından Türkiye'ye dönmeyi daha uygun gördünüz. Hani bunun altında birçok, eee, faktör de var aslında ama bu faktörlerden bir tanesi de hani senin ileride belki de doktor olma olabilmeyi istemen herhâlde belki de.
Evet.
Eee, doktorluk da Kanada'da çok farklı bir yöntem ve burada doktor olduğunda Türkiye'de yapamıyorsun, Türkiye'de olduğunda burada yapamıyorsun vesaire.
Hı. Hı hı.
Opsiyonu da açık tutmak için sanırım hani bir yıl en azından böyle bir geri dönelim bakalım şeklinde bir düşünceniz var.
Hı hı.
Ne düşünüyorsun bu konu hakkında? Yani Türkiye'ye dönmek için hani bir taraftan da, eee, hani şimdi de yaz geldi vesaire hani, eee, biraz heyecanlısın.
Hı hı.
Sence Türkiye'deki eğitim deneyimin nasıl olur? Doktor olmak istersen Türkiye'de mi kalmaya devam etmek istersin? Geri Kanada'ya gelmek gibi bir düşünceniz olabilir mi? Hangi noktadasın, noktadasınız şu anda ailecek?
Şimdi şöyle, biz, eee, kendimize bir zaman vermek istedik açıkçası bu düşünme aşamasında. Ben evet, tıp okumak istiyorum. Yani daha doğrusu tıp benim şu anda yapmak istediğim meslekler arasında en yakın olduğum seçenek. Tabii ki başka, eee, düşüncelerim de var. Bu kesin bir şey değil ama şu anda en yakın olduğum şey tıp olduğu için biz de buna göre bir yol izlemeye karar verdik. Buraya geldikten sonra Kanada'daki tıp eğitim sistemini araştırdık, artılarını eksilerini gördük ve şimdilik Türkiye'de kendimize bir yıl zaman vermeye karar verdik. Benim düşüncelerimin etkilenip etkilenmeyeceğini, değişip değişmeyeceğini görmek için. Bu şekilde.
Hı hı. Tamam ya, zaten onuncu sınıfı okuduktan sonra on bire geri gelmek her zaman mümkün. Burada on bir on ikiyi de okuyabilirsiniz.
Hı hı.
Sadece on iki de okunabilir. Bu aynı okulda da olabilir, başka bir okul deneyimi de olabilir vesaire. Bu opsiyon hep açık.
Hı hı.
Senin gibi durumda olan birisini düşünürsek Türkiye'de sekizinci, dokuzuncu ya da onuncu sınıfta, bunlar genelde benzer yaş aralıkları.
Hı hı.
Eee, kendilerine nasıl bir, öncelikle hani Kanada'daki bir deneyimi önerir misin? Ve kendilerine ne gibi bir, eee, önden bilgilendirmen ya da, eee, desteğin olur diyeyim?
Imm, şöyle söyleyebilirim, yani, Kanada'ya gelip Amerika kıtasındaki eğitim sistemini ve buradaki yaşam koşullarını görmek gerçekten çok güzel ve büyük bir hayat deneyimi. Eee, bunu yapmak gerçekten benim için ilerideki hayatım, akademik hayatım boyunca yapmak isteyeceğim mesleğin buna göre şekillenmesi olsun, yaşamak isteyeceğim ülke, bölge olsun, bu şe- bu kriterlere karar vermem açısından çok güzel bir deneyim. Eee, ve şunu söyleyebilirim, yani, denemekten korkmayın.
Hı hı.
Eee, ben buraya gelmek hiç istemiyordum ama şu an aslında çok mutluyum ve buranın güzel bir yer olduğunu gördüm.
Hı hı.
Bu şekilde.
Evet, yani birçok kişi Kanada'ya geldikten sonra hani sonuna kadar Kanada'da liseyi bitireceksin, illa Kanada'da üniversite ya da kolej okuyacaksın gibi bakıyor ama, eee, birçok ülke hani bunu çok yapıyor. Exchange dönem yapıyor.
Hı hı.
Eee, ilk dönemi Türkiye'de okuyor, ikinci dönemi Kanada'da okuyor. Hani böyle kısa bir dönemlik bir eğitimin bile aslında güzel bir deneyim olabileceğini biz de düşünüyoruz.
Evet, kesin.
Çünkü Türkiye'de zaten geri döndüğünde hani aynı eğitime, aynı eve, aynı yaşam şartlarına devam edebilirsin. Ama kendini biraz konfor alanından çıkartmak için, eee, güzel bir hazırlık oluyor yani.
Hı hı.
Çünkü üniversite döneminde de kendini sürekli konfor alanından çıkartacaksın. on ikinci sınıfta da ister Türkiye'de sınava çalış, ister burada akademik anlamda şey yap, hep bir konfor alanından çıkman gerekecek.
Hı hı.
Bunu da sen bence erken yap-, yaşta yaptın, başardın, başardığını gördün. Bunda farklı bir özgüven kattığını ben de düşünüyorum aynı şekilde.
Evet. Evet.
Eee, Kanada'ya gelmeden önce aklınızda büyük ihtimalle hani Kanada'da bir stereotip vardır. Hani Kanada, Kanada'da böyle şeyler oluyormuş, Kanadalılar böyle yapıyormuş diye. Kanada'ya geldikten sonra bu, e, altı yedi aylık deneyiminde Hani bu çok Kanadalı bir şeydi. Tam hani böyle bir şey bekliyordum ya da şöyle bir şey bekliyordum ama hiç şöyle bir şey karşıma çıkmadı diyebileceğin örnekler var mı? Kanada deyince sen ne bekliyordun ve geldiğinde neyi gördün aslında?
Kanada deyince ben soğuk bekliyordum ve soğuğu da gördüm, eee, gerçekten.
Hı hı. Okay.
<chuckles> Eee, başka düşünüyorum şu an aklıma gelmedi.
<chuckles> Evet. Yani Kanada dediğimde hani benim aklıma buz hokeyi geliyor, o maple syrup geliyor, pancake geliyor belki, insanlar poutine yiyor, bilmiyorum böyle şeyleri deneme fırsatın oldu mu ama.
Hı hı. Maple Leaf, evet. Hı hı. Evet, denedim onları fakat, eee, değişik yani kültürleri tamamen farklı bir kere bizim kültürümüzden ve aslında çok güzel yani, eee, değişik kültürleri öğrenmek, hak o o kültürler hakkında bilgi edinmek gerçekten harika bir şey ve burada bunu görme şansım oldu benim de yani.
<chuckles> Hı hı.
Maple şuruptan tutun da poutine'e kadar, eee, hepsini denedim ve evet, o belirli bir beklediğim şey soğuktu benim.
Hı hı.
Gerçekten onu yaşadım yani.
<chuckles> Tamam. Peki buraya gelen ailelere bu son soru olarak soruyorum bunu. Ailelere, öğrencilere, amm, bizimle ilk başta iletişime geçmelerini önerir misin? İletişim, yani ilk yaptığımız Zoom görüşmesinde nasıl bir fayda aldınız ve Zoom görüşmesinden sonraki süreçte okul başvurusu olsun, vize başvurusu olsun, konaklamadır, oryantasyondur.
Hı hı.
Yani yanınızda olduğumuzu hissettiniz mi? Eee, si-, sence nasıl bir artısı olur ailelerin bizimle ilerlemelerinin?
Evet, kesinlikle bir artısı desteğinizi hissettik yani ailece. Çünkü hem gel buraya gelmeden olsun, geldikten sonra olsun, yani biz buraya geldik, geldikten sonra da bir iki gün boyunca bir iletişimde kaldık. Siz bize, hani, temel başlıca şeyleri gösterdiniz buradaki. Gelmeden önce, eee, bazı tereddütlerimiz vardı bazı durumlarda belki ve bu tereddütlerin, eee, açıkça sonuçlanmasına da yardımcı oldunuz. Ben kesinlikle öneriyorum.
Tamam.
Yani bireysel danışmanlık önemli.
Yorumların için çok teşekkürler tekrar.
Ben teşekkür ederim.
Pazar günü vakit ayırdığın için de ayrıca teşekkürler.
<chuckles> Rica ederim.
Samimi bir sohbet oldu diye düşünüyorum.
<chuckles>
Ee, bir sonraki hafta tekrar görüşmek üzere.